Biz böyle şeyleri denemeyi seviyoruz biraz. Biz çocukluk arkadaşıyız. Ama sekiz aydır birlikteyiz.
Bura gayet güzel. Sana bir ufak bir şeyler yazdım. Onları okumak istiyorum.
Diyorum.
Bulutsuz bir gökyüzüdür güzelliğin. Yıldızların en parlak olduğu andır gülüşlerin. Denizlerim senin kıyılarında sakin. Ben aşkına şair bir deli. Kalbimin kalbi, çocuklarımın annesi olur musun?
Ee, şimdi benim buna bir şey demem gerekiyor değil mi?
Tabii ki de.
Aslında
Duymadım, bir daha söyle.
ee, yanında olsaydım şu an sana sarılırdım. Ama değilim. Olsun. Evet.
<laughs> Seni çok seviyorum hatunum.
Ben de seni çok seviyorum.
Aşağı, aşağıda bekliyorum seni. Haydi bakalım.
Tamam, geleceğiz birazdan.
<laughs> Tekrardan teşekkür ederim.
Abi tebrik ederim. Güller yanımızda.
Hiçbir şey fark etmedim. Hayır, gerçekten fark etmedim. Ben de sarıldılar. Hiç anlamadım gerçekten. Cevap ver. Gelin daha iyi. Değil mi? Kötü değil.
Ve teklifi aldım. Şaka gibi. Uçmaktan onu anlayamadım. İnince fark edeceğim. Değil mi? Çok güzeldi. Ama uçtuğum için çok anın tadını çıkaramadım. Hiç söyleyeceğim. Ben hiçbir şey belli etmedim.
Ee, sürpriz oldu orada.
Çok kötü insanlarız biz. Tebrik ediyoruz.
Size de çok, size de çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Cidden çok mutluyum.
Tebrikler. Bir ömür boyu mutluluk diliyoruz.
Çok sağ olun.
Yo, hiç heyecan değil. Koca mutluluklar.
Biz geleceğiz artık buralara. Abi burası bizim
Bu arada ben senden daha
Uğur getireceğiz.
Allah.
sor.
Ama doğru, sen daha, ben daha heyecanlıyım senden. <laughs> Organizasyonu düzenleyen benim. <laughs> O yüzden.
Ay evet, senin öyle bir heyecan.
Tabii ki.